Selam arkadaşlar, Kohleria otuz beş isimli kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ben petunyalarımla geldim. Petunya dikeceğim. Ee, festivalden, İzmir'de Çiçek Festivali'nden petunyalar almıştım. E, yaz olur da petunyasız olur mu? Şu an petunyalarımızı dikeceğiz. Ee, bir tanesinin saksısını değiştirmek istiyorum. Askılı saksıya dikmek istiyorum arkadaşlar bunu. E, toprağını dağıtmayacağım çünkü yetişmiş büyümüş artık bu. Toprağını dağıtırsam e, çürümeye şey olur, sörpür. O yüzden şöyle sadece saksısını değiştirmek istiyorum. Bunları sabah sulamıştım ben. Yaş. Şöyle hemen köklerini gıdıklayayım. Şöyle oturtturacağım hemen. Yayvan bir saksıyı oturtayım ki güzel güzel çiçeklerini açsın bana. Arkadaşlar petunyalar yazın vazgeçilmez çiçekleridir. Askılı saksılarda çok güzel gelişir. Bütün yaz boyunca çiçeklerini açar bizi. Ta kışın başına kadar bunlar çiçeklerini açar arkadaşlar. Şimdi bunu ben makromeden ördüğüm askımı asacağım ve ağaca asacağım. <laughs> Orada bana güzel güzel çiçeklerini assın. Arkadaşlar petunyalar tohumdan tutar. Eğer bu şeylerin birkaç tanesini ayırırsanız şurada tohumunu yapacaktır. Bunları baharda tohumlarını ekerseniz her sene yeni yeni almak zorunda kalmazsınız. Böyle dalından da tutuyor. Başka ne anlatabilirim? Suyu seviyor. Şu şekilde güzel güzel petunyalarımız olacak. Şimdi ben torbada da aldım arkadaşlar. Bunları da dikmek istiyorum. Şimdi bunlar daha ucuz. Saksıdakiler daha pahalı. Böyle torbada da aldım. Kendim evimde gelişsin, büyüsün. O kocaman bir ot var içinde. Bunların biraz toprağını atayım ki şöyle iki renk dikeceğim arkadaşlar bunu. Güzel güzel bana çiçeklerini versin. Bir tane beyaz, bir tane de pembe yapalım.
Mile dikmişler arkadaşlar. Şey, çiçekler milde güzel güzel yetişiyor. İlk etapta. Çok dağıtmadan şu şekilde. Bunu da buraya oturttuk mu? Olmadı ya. Şöyle. Beyazdan bu biraz daha büyükmüş. Ama o da yetişir. İkisi bir kaynaşıp güzel güzel çiçeklerini versinler bize arkadaşlar. Ha, şöyle. Arkadaşlar açıp geç şu açan çiçeklerini koparırsanız daha güzel gelişir petunyanız. Bunları güç harcamasın. Bunları koparın ki daha güzel gözüksün. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi ben başka petunyalarım da var. Bu mor olanı. Orada daha e, iki renkli olanlar da var. Ama ben onu oğlumun iş yerinin bahçesini dikmek istiyorum. E, diktiğimde sizlerle paylaşacağım. Bunların can sularını da verelim şimdi. Şu şekilde. Bunları askıya alacağım. Petunyalar askılı saksıda daha güzel oluyor bence. Bunlar bütün yaz çiçeklerini açacak. Evet arkadaşlar. <clears throat> Petunyamı askıya aldım. Şu şekilde ağaca astım. <laughs> Ağacın gölgesiyle alaca gölgede burada güzel güzel çiçeklerini assın bakalım. Diğeri de burada. Makrobeleri ben ördüm. Şöyle pembe beyaz. İnşallah çoğalıp daha çok çiçekli hallerinde görürüz. Şu çilli çilli çok güzel ya. Diğer moru yere diktik. Bakalım nasıl olacak. İnşallah orada da güzel olur.
Gayet güzel oldu saksılarım. Petunyalarım. Şöyle ağaca astım. Orada da yakut kolyem var. Şu şekilde. Alaca gölgede bunlar güzel güzel çiçeklerini açsın bakalım. Şunun rengi de çok güzel arkadaşlar. Oyalı oyalı kenarları. Evet arkadaşlar, diğerlerini de buralara diktim. Şurada kedi tırnağım var. Şöyle. Burası da güzelleşti. Daha önce diktiğim sardunyalar. Şöyle yavaş yavaş geçeyim. Şunun rengi çok tatlı. Ta yazın başında diktiğimiz ördek ağızları. Bunların daha da büyüdüğünü ileride tekrar çekmek isterim sizlere. Beyazı da çok tatlı. Petunyaların hepsinin rengi çok tatlı ya. Ay nasıl da güzel bakıyor. Burası da çok güzel oldu şu an. Ay, şunun renginin tatlılığı. Bu da iki renkli. Bu da baharda diktiğimiz ördek ağzı. Halen açıyor. Açmaya devam ediyor. Burada da küçük <laughs> kedi tırnağımız var. Ebruli renkli.
Burada da mini mini beyaz güllerimiz. Sardunyalarımız tomurcukta. Şu şekilde arkadaşlar. Bahçemiz güzelleşti. Bunun da çiçeği ters döndü. <laughs> Çiçeği çok güzel ama arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videom da bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çiçekli kalın.